Efendim Burki.
Kardeşim artık geliyor musun şu video için yoksa gelmiyor musun?
Geliyorum kanka, geliyorum geliyorum.
Oğlum bir saattir bekletiyorsun ya. Bu yaptığını izleyicilere bırakıyorum. Ben bir şey demiyorum.
Beni mi bırakıyorsun? Aa, özür dilerim. Ge- geliyorum.
<laughs> Oğlum sen var ya tam kameralara oynuyorsun ha, yemin ederim. Aşağıdan like atmayı, kanala henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın abi. Gelenler var solda Berkem. Hemen silahın üstüne.
Bana hiç fark etmez. Sağ sol.
Seni var ya direkt silahın üstüne düşüreceğim.
Neredeyim ben?
Allah kahretsin.
Aynen. Aynen aynen. Aynen.
Adamlar karşıda karşıda.
Ben karşı marşı bilmem. Ben buradan silah almadan hiçbir yere oynamam.
İki kişi gelmiş. İçeride biri. Lan alabilirdim lan.
Düştün mü? Keko.
Düşmedim. Pustum kanka. Felaket bir pusu attım adama. Sana mı sıkıyor?
Ben iki kişi düşürdüm Burak. Neyden bahsediyorsun?
İki kişi mi düşürdün? Helal olsun. Vallahi helal olsun. O senin kilin miydi? Aga be.
İkisi de benim kilimde.
Bu düşenler tekrar gelebilir ha bu arada.
Ben aldım oğlum.
Biri burada, biri burada.
Benim killeri ben aldım kanka, sıkıntı yok. Ölmemeye çalış.
Tamam baygın. Kardeşim ne diyorsun sen? Burada baygın var.
Tamam ben bir canımı fullleyip geleceğim.
İkili çekeceğim. Bedava. Aynen.
Be- Benim kilimdi lan. Üç kişi almıştım ben.
Hayır oğlum senin kilin değildi. Senin kilin sana gelir.
Lan benimdi ya.
Ya oğlum senin kilini çalamıyorum ya.
Niye?
Takım arkadaşının kilini çalamıyorsun. Öyle bir şey yok.
Oğlum böyle oyun olmaz.
İçeri gel, bence birazdan burayı rushlarlar.
Oynamayacağım demişti. Oynadı ve iki kill aldı.
Aha yelek bulduk. M dört var. Çift M dört mü? Ne yapacağım?
Bana ver, bana ver bir tanesini. Ne yapacaksın çift M dörtü ya? Bu çocuk aç gözlülükte.
Tamam biri, tamam birini sen al. Almayacağım ikincisini ya. Allah Allah. Allah Allah. Moruk çatıya geliyor.
Nasıl bir çocuk oğlum ben anlamadım ki. Anla la kardeş.
Lan düşecek, canı bir, canı bir. Pembeli geldi. Gel gel gel. Zıplıyor mu? Ne yapıyor bu? Kanka içeri gir, biri çatıda. Vallahi.
Burki Burki burada burada buraya atladı atladı. Burak atladı bak şuraya.
Nerede? Emin misin? Tamam.
Evet evet şunun mavi şeyin arkasında oğlum.
Nasıl yapalım? Tamam da ikimiz dışarıdayız.
Gel oynayalım sağdan soldan.
Lan çatıda da biri var diyorum sana.
Gel oynayalım.
Niye anlamıyorsun? Al, al, al kardeşim al.
Ay çatı vurdu. Çatı vuruyor. Tamam ben ölüp doğacağım. Burak yanımda adam.
Yanındaysa beni bitirirse ikimizin kili de gidiyor.
Adam hemen burada. Önümde. Gördün onu.
Allah kahretsin son anda, Allah çarpsın son anda.
Aferin oğlum. Burki çatıda adam olduğunu bana niye sonradan söylüyorsun?
Seni vururum. Bak vallahi seni vururum. Sana beş kere söyledim.
O zaman ben geliyorum yanına. <laughs> Aa Burki çatıda adam var, beni öldürmüyor.
Gel gel yanıma gel. Bitirmesin. Nasıl seni öldürmüyor?
Niye beni öldürmüyor? Çatıda en tepede.
Tamam bu tarafa gel, seni kaldıracağım.
Kaldır kanka.
Aa yıkıldı orası.
E bir şey oldu.
Yıkıldı. Seni hızlıca kaldırmam gerekiyor.
E tamam o salak ölmedi mi? O salak ölmedi mi? Kit at bana kit.
Kit mi atayım? Tamam. İki tane bıraktım sana.
Tamam ben varmış kitim. İlk yardım kitim. Enerji var mı?
Sen benimle eğleniyorsun ha.
<laughs> Enerji var mı?
Enerji mi? Ener Aa şimdi yıkıldı lan. Düşer mi bu armut? Berken vallahi düştü mü düşmedi mi göremedim.
Kim kanka ben bir şey kaçırdım ya ben.
La çatıdaki eleman yok mu? Köşede
Yok yok o düşmüyor. Düşmemiştir muhtemelen diye düşünüyorum.
ben arıyorum şu an onu.
Bu ki bu koşmuyor benim şeyim.
Aa orada hala.
Hadi iyi.
Tamam onu alırsın sen.
Bir tane yedi.
Ben gelmiyorum.
Baygın abi, baygın.
Onu alabileceğini biliyordum.
Bana güvendiğin için bu arada teşekkür ediyorum kardeşim.
Yani ben hiç dedim ki ben hiç gelmeyeyim oraya. Hiç bir daha kendimi şey, riske atmayayım. Sen alırsın.
Eyvallah eyvallah. E bu adam ne yapacak?
dört x'ler üç x'ler ne diyorsun? Nerede bu adam?
Hala çatıda yani. Aşağı düşüp ölecek yani. Başka çaresi yok.
Hani çatıda mı o? Bir dakika. Ben onu bir güverteyim de geleyim.
Ne?
Güberteyim.
Ne yapacaksın?
Gübertip geleceğim.
O ne demek oğlum?
Hmm.
Gübert, gübertmek.
Gübertmek. Sen hiç kıtılmadın herhalde.
<laughs> Katılmadın ne oğlum? Ne, hangi dilde konuşuyorsun lan?
Oğlum kıttım seni.
Kıtmak.
Misket.
Bir.
Misket oynarsın kıtılırsın.
Ha, köktüm oğlum o.
Ya ne köktüm yok söktüm.
<laughs> Köktüm o, vallahi köktüm. Biz ki öyle derdik, köktüm yani derdik.
Kıttım kıttım.
Tamam, bunu yorumlara, yorumlara bırakıyoruz abi.
Seni ıttım. Böyle.
Siz hangisini kullanıyordunuz arkadaşlar?
Ya ben ya kıttım diyecekler kanka. Kıttım diyenler alkışlasın diyecekler.
<laughs> Kıttım diyenler yorumlarda belirtsin. Köktüm diyenler de yorumlarda belirtiyor.
Ya kanka aynen.
Adam var. Uzak biraz ama.
Adam mı lan o? Lan dört x'im var hala ben holo
Lan dört x'im mi var? Versene bana onu. dört x sen kullanamıyorsun ki. Versene onu bana.
dört x'i vereyim. üç x'im de var istiyorsan onu vereyim.
dördü ver. Sen şimdi kullanamazsın onu. Heh, eyvallah.
Tamam. Hadi gidelim. Nereye oynuyoruz?
Bu benim indirdiğim kaçmaya çalışıyor. Çektim, tamamdır.
Nerede ki?
Buggy lazım bize.
Hadi gidelim.
Orada buggy varsa atlayıp oynayalım. Bu arada çok iyi ilerliyoruz.
Bugi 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 bugi.
Abi bir tane bundan, bir tane bundan bıraktım.
Yeterli yeterli. Bilgisayarım çok ısınmış. Neden acaba?
Aha.
Ve biraz da olabilir.
Adam mı lan o? Yok değilmiş.
Adam mı lan o? Nerede?
<laughs> Yok yok, motosikleti adam zannettim.
Kö- köşedekini mi diyorsun?
Aha.
Niye sıkıyorsun oğlum?
Aha biri sıkıyor.
E sıkıyor. Ben sıktım diye.
Bizi çağırıyor Berkem.
Arkamızdan sıkıyor. Arkamızdan. Aa görmüyor musun oğlum? Burki şurada adam var.
Lan.
Onu çekmeye şey yapma.
Lan nasıl sıkamadım? Bir tane denk getiremedim, Allah çarpsın. Tamam, aldım onu.
Tamam, nice.
Hangisi gerçekti, hangisi bottu, ben onu çözemedim bu arada.
Ee, ikisi de bence bottu. Birisi iniyor Burak buraya.
Yok lan, Arap bayrağı var. Nereye iniyor?
Ha dropmuş. Drop indi. Drop'a gideceğim. Beni koru.
Drop adam.
Coverla.
Tamam. Yalnız o bot değil de Arap bayrağı vardı adamda. Hadi şeye gidelim o zaman. Tamam, drop'a gidelim.
Ben drop'a gidiyorum. Beni koru diyorum sana. Coverla.
Tamam, seni koruyorum.
Hani ben yem, beni yenmiş gibi kullan. Anlatabiliyor muyum? Ben yemim.
Olur, tamam.
Ama şimdi beni bekle.
Çok Araçla mı geliyor?
Aha geliyor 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 Burak. Yok.
Almasın seni, dikkat et. Tamam, baygın o. Tek mi o?
Bilmiyorum da bana sıktı ya baya. Lan sen bana.
Canını fulle, canını fulle, sıkmayı bırak. Tek değil o.
Tamam sen şunu gebert. Sen şunu gebert kanka, bunu hemen kaldırabilirler.
Yo yo, kaldıramazlar. Tek başına sürüden ayrılmış bu adam belli. Sürüden ayrılanı ne olur peki?
Buang kapar. Buang kapar.
Buang kapar. Aynen öyle, <laughs> aynen öyle. Bak ben yerimi aldım.
Şimdi ben şunu bir alayım abi.
Drop'u al gel çabuk.
Oh.
M K on dört var, alayım mı? Mık.
Mık mı? Bilmiyorum yani.
Ha, mık.
Oynayabiliyorsan al. Ben oynamıyorum onunla.
Almıyorum ya. Ben mıkı ne yapacağım kanka? Mık bana göre değil.
Tamam gel o zaman.
Hemen şuraya bakıyorum. İki oraya sıktım, hemen geliyorum.
Niye peki sıktın?
İki sıktım.
Tamam ama niye sıktın?
Onu hak etti. Ya birisi varsa denk gelir diye bilmiyorum yani. Öyle içimden geldi.
Anladım.
Her, her şey illa bir sebebi olmak zorunda değil.
Yok yok çok haklısın. Özür dilerim de bu indirdiğimiz adamın takım arkadaşları harbi nerede?
Bilmiyorum ki.
Neyse gel savunma kalesine tekrar dönelim. Bence orada birileri vardır.
Büyük kurt.
Aa!
Bot mu?
Evet. Aldım.
Tamam, botsa al ama.
Sana salar mıyım oğlum? Sana salar mıyım?
Al oğlum, al al al. Ben
Sen gerçek adamları indiriyorsun değil mi?
ben gerçek <laughs> adamları iniyorum. <laughs> Aynen, keleşim var.
Aynen sen orada bir ve iki attın oğlum. Ne gülüyorsun? Gayet başarılıydı bu arada.
Bir, bir tanesi beni yumruklamaya çalışıyordu. O yüzden öldü.
Ha, silahı yoktu.
<laughs> Salak.
Olsun olsun.
Diğerinin vardı, canımı indirdi de bayağı öldü, geberdi o.
Ne durumda savunma kalesi? Görebiliyor musun?
Kanka savunma kalesi boş gibi ya. Bir kontrollerimi sağlıyorum.
Boş gibi mi?
Controller.
Oğlum bir araç bulamadık ki ya.
Ancak
Motor da çok uzakta. Hı, söyle. Adam var, nasıl boş? Nasıl bakıyorsun sen oraya?
nerede? Nerede adam var?
Bak orada. Bak şurada.
Oğlum bakıyorum nerede?
Hadi benden çalabiliyorsan çal. Bot mu değil mi tam çöz. Lan kime sıkıyor? Bot değil o.
Adam bot değil kanka o. Sakin oyna.
Ama arkamdaki bot. Ödüm koptu. Allah çarpsın bana geliyor. Oradaki mermiler bana geliyor zannettim. Güzelsin, güzelsin.
Oğlum masum oynamıyor Burak. Niye? Masum oynamıyor. C T R L'ye mi bastım aynen.
Tamam hallettin onu. Kilini de çek.
Hani bunda Avustralya bayrağı var. Bu bot da o zaman. Bu net bottu kanka. Bu hatta otobottu. O kadar şeydi ki bunun hiç şeyle P U B G ile bir alakası yoktu.
Net bot. <laughs> Otop.
Bu direkt Transformers.
Yemin ederim bu değil. Bu bot değil Berkem.
Hangisi?
Kıyafetinden anladım.
İşaretli oğlum. Direkt önümüze drop düşmesi.
Tamam baygın. Kili geldi direkt. Bak ben anlıyorum abi.
Pili geldi.
Kıyafetinden belliydi. Yanıma da drop attı. Bunda da A U G var ya.
Ne var?
A U G sevmiyorum.
Augu ben alayım. Augu ben alayım.
A U G, A U G, A U G.
Çok güzel.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Oğlum bu herif oraya nasıl çıktı? Atro.
Ben Augu seviyorum.
A U G al. Sen A U G al.
Ben Augu seviyorum. Güzel oluyor Augu.
İki kere üst üste söyle bakayım.
Çok güzel oluyor. Augu Augu.
Adamsın.
Aa bu niye bunda şey yok? dört x yok. dört x'i mi niye attı?
Atmamıştır. Çantaya bak, oraya taşı.
Scarlet, Scar, Scarlet'in üstünde olduğu için mi yoktu acaba?
Bilemiyorum.
Neyse A U G bununla oynanır zaten. Lazerle.
Aha üç x.
A U G M dörtten iyi değil mi?
A U G M dörtten iyi değil kanka. Yani bilmiyorum. Kime göre, neye göre. Onlar tartışılır, bilmiyorum işte. Ne sıkıyorsun, ne sıkıyorsun lan?
Yo yo. A U G iyi, A U G iyi. A U G, A U G, A U G.
Çok açıktayız ha. Bir ekip gelse yanımızdan geçse bittik.
Hiç sıkıntı değil. Kardeşim burada.
Tamam. Tamam. Birazdan düşersek görürsün ama sen.
Düşmeyeceğiz. dokuz kişi kaldı. Ya bu alan nereye vermiş abi? Ben hep oynarken.
Aha önümüzde, önümüzde.
Aha! Aha! Sen neredesiniz eşekler?
Gerçek mi değil mi çözemedim. Kanka tam şurada. Kafası geçti, gördüm onu. Kafasını gördüm.
Gördün mü? Ben de bakın. Evdeler o zaman Burak. Ben sağdan oynayayım, sen soldan oynamalısın.
Tamam. Güzel taktik.
Yoksam sıkıntıya bineriz.
Aldım birini.
Helal olsun. Ben çok gerideyim.
La ben burada bir kafa gördüm lan.
Yalancı. Nerede lan?
Şurada. İnşallah pusmuyordur Berkem.
İkimiz oynadığımız sürece bu hiçbir şey yapamaz.
Aha şurada şurada şurada. Arkasındaydı.
Tamam bir dakika bakıyorum. Ha, gördüm.
Yaklaşıyor. Aldın onu. Adamsın.
Aldım lan, alabildim mi?
Acaba Berkem oyunu sen başlattığın.
Alabildim. Burak evin içi var. Evin içi var. Evin içi var Burki.
Arka ev mi? Mavi.
Bu işaretledim ya oğlum. Mavi evin içi var.
Tamam.
Yokmuş. Yokmuş. Sakin kal.
Abi nasıl yokmuş? La benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Ne dedin sen?
Yani anladın mı?
Ay tamam çıkarız, başka yere gireriz.
Yok ya, atarım bu videoyu. Keyifli oldu.
Ne atarsın, ne olacak? Yalancı. Normal kızım işte.
<laughs> Çok iyi ya.
Lan yanıyorum lan. Anama dimle yanıyorum.
O bölüm harbi iyiydi bu arada.
İz İzledin mi sen onu? <laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Kanka bizim dışımızda dört kişi kalmış.
İşte oğlum dört kişi var da bizim dışımızda biz... Nereden var oğlum bunlar? <laughs> Haritaya bakayım.
Bilmiyorum ki.
Kanka alan da küçük biliyor musun? Ay arkam arkam arkam.
Arkadaşlar.
Korktum, altıma sıçtım.
Dur. Sen ağacın arkası kalsana. Gelirse.
Ben burada kalıyorum ya.
Tamam.
Bakayım gelebiliyor mu? Kimse var mı?
Sola doğru gidiyordu da adam.
Arkaya da atmış salak, bombayı tutturamadım.
Sis attı. Gelirse kesin söylemen lazım.
Ben göremiyorum şu an burada. Bir yerden sıkıyor.
Aha. Başkası onu vurdu mu yoksa seni vuran mı bu?
Espirenko'yu aldı.
Seni vuran mı bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ananı avradını.
Ben öldüm.
Gözükmüyordu ki abi çimlerden.
on dört kill mi aldın? Ne ara aldın lan sen on dört kill ya?
iki bin beş yüzde hasarımız var. iki bin altı yüz hatta. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Berken bir şey söyleyeceğim mi?
Görüşürüz.
Tamam.